Selamün aleyküm değerli takipçilerim. Herkese hayırlı günler, hayırlı pazarlar. Bugün pazar. Video ne zaman atılır bilmiyorum ama bugün pazar. Herkese hayırlı pazarlar. Arkadaşlar ülküler burada. Ha, dün geldilerdi. Bugün de göndermedim. Buradalar. Akşama da bizim aşireti bir başıma toplayayım yine dedim. Salim yeğenimi Leyla'yı çağırdım. Gurbeti çağırdım. Ailecek bugün yine yemek yiyeceğiz inşallah Allah nasip ederse. Sabahtan dedim yemeklerimi hazırlayayım, ayarlayayım. Ondan sonra da ülküyle bir çarşıyı dolaşacağız. İşimiz var. Şimdi geç gelirsek yemekler gecikir diye şöyle yemeklerimi ayarladım. Mercimek çorbası koydum burada. O pişti. O pişerken de şöyle ülkü tavuk patates yaptı, hazırladı. Yemedim de. Yaparken çekemedik. Aklımıza gelmedi daha doğrusu. Bunlar burada dura dursun, şu tadını, tuzunu, sosunu ala dursun. Bunu sosladık. Yağ, e, yoğurt, salça, baharat, kekik, sarımsak, e, tavuk, patates. Bunları hep harmanladık, sosladık. Sosladı yani ülkü tepsiye koydu. Üstünü de örtelim. Çorbamız da burada pişti. Dediğim gibi geç, gecikir ne dersek birden de midem kalktı. Gecikir ne dersek yemeğimiz hazır olsun, gelir gelmez hemen sürelim diye buraya hazırladık. Bizim ev hanımlarının Hızır acil durumundaki yemek. Pa- tavuk patates. Bu tavuk patates olsa biz nice olurduk, ne yapardık? Patlıcan, tavuk patates olsa halimiz harap. Elimize attık mı ona denk geliyor. Şöyle yemeğimiz de hazır. Çorbamıza da bir bakayım. İnşallah pişmiştir. Oh, melhem gibi olmuş. Mercimek çorbası normal çorba. Patates attım içine, soğan doğradım her zamanki gibi. Mercimeğini yıkadım. Nanesini, baharatını attım. O da orada pişti. Yemeğimiz de burada hazır. Şimdi biz bir çarşıyı dolanalım. Çarşıda işimiz var. Onu yapacağız. Oradan Ayten arkadaşımızı ziyarete gideceğiz. Ameliyat olduydu. Geçmiş olsun. Ülkü hazırlanıyor şu anda. Hanım kızlarımız da bunlardan satıyor değerli takipçilerim. Boş durmuyorlar bak bu yaşta maşallah maşallah kızlarımıza.
Yalnız esnaflığı kötü.
Aynen. İyi pazarlık ediyor.
Pazarlık, pazarlık iyi gitmiyor.
Adam olacak çocuk. Maşallah diyelim kızlarımıza.
Dört. Ha sen şunu mu alıyordun?
He, o hoşuma gittiydi.
Şunu bırakalım mı?
on on beş diyor.
Bunu alıyor musun?
Kedi de sizin mi? Geldi durdu oraya.
Kaç lira diyorsun şimdi?
Son fiyat?
<laughs>
Kırk, kırk iki.
kırk iki. O zaman şimdi ben seni dolandırırım istersem. Sen tanesine on iki lira dedin. Şimdi dört tanesine kırk.
Evet. Az diyorsun.
Kemal Sunal'ın hesabına dönmesin.
Aynen, aynen öyle olacak abi.
<laughs> Aynen öyle oldu.
<laughs>
Çocuk anca beceriyor, becerdiği kadar.
Burası kırk sekiz lira tutuyor. on iki liradan hesaplarsak tamam mı? otuz. Şu kırk lira düz para. Buraya da şu bozuklarımı vereyim, anlaşalım, olmaz mı? üç, dört lira kadar çıkıyor. Tamam. Teşekkür ederim.
Hadi hayırlı işler, bol kazançlar kızım.
Teşekkür.
Şunlar da şey mi şu taşlardan?
Ee, doğal taş.
He.
İsmini biliyor musun taşların?
Evet.
Ne?
Ne?
Kaplan gözü akik pembe kuvars.
He.
Ne şu? Hakik değil mi?
Akik.
Akik. He.
Kaplan gözü. Şu da pembe kuvars.
Hadi gidelim.
Hadi hayırlı işler.
Hadi görüşürüz.
Sağ olun, görüşürüz.
Şu şeyli aslan ne o? Leopar.
İyidir.
Eda'nın makinesi kurutmasını da çekmiş kolları. Bundan aldıydım. Giyemiyorum.
Salaş modern bir şey sıcacık da olur da.
He, pek iyi oluyor kışın.
Çok masraf yaptım bu hafta.
Her zaman oluyor ki burası.
Kaç?
iki yüz lira. Nurcan şu tuniklerden arıyordu. Bak burada var çeşit. Bak şunlardan arıyordu Nurcan. Yerleri nasıl iyi. Öbür aya da buraya uğra haydi. Her rengi severim. Şu maviyi hiç sevmem niyeyse.
Ben severim ya.
Şu kahve köpüğü neymiş? iki yüz elli lira.
Ben de ona bak.
Pardüsü mü? Kap mı?
Ay çok güzel.
Hii, çok güzelmiş.
Anam düşüyor bu. Dolaşmış mı? Rengi de çok güzel, modeli de değil mi?
Harika ya. Evet. Şey grisi de çok güzel.
Fiyatı da iyi. iki yüz elli. Hani gri mi var?
İşte
Aa, onu hiç görmüyor. Dar beden. Sana olur da.
kalıbı çok güzel.
Şu çok güzelmiş. O da mı dar kız?
Olmaz
Tüh.
Ne ki?
Para alaydık şunu alırdım.
Olur mu?
Çantasız. Bedeni kaçmış.
Altı. İyi de.
He.
Geçtikten sonra bir şey demez.
Bunları soğuk almamış herhalde.
Almamış.
Nasıl açmış? Bu ne ağacı ki?
Kayısı var istersen bu erik.
Ha, caneri. <clears throat> Nurcan şunları nasıl yer?
Ben de nasıl severim ay.
Hiç ben de bakıyorum tadı yok, tuzu yok, ekşisi yok.
Yo çok güzel. De onun dibinden şey çıkmış fiden fide götürsem ben.
Aslında çok faydası vardır.
Bahçe
Tekrar merhaba değerli takipçilerim. Vakit yaklaştı. Akşam telaşı başladı arkadaşlar. Yemeğimiz, çorbamız hallolduydu zaten. Şimdi de pilavımı koyuyorum. Ülkeye de salata işini verdim. Daha aşiretin yarısı gelmedi. İş bize kaldı yani onlar gelmeyince. Şu marullardan da doğra. Ben de pilavımı koyuyorum şöyle bir kaşık bulabilirsem. Şu kaşıklarla da şey gibi geliyor, zararlı gibi geliyor şey. Ateşe değince.
çok da faydalı değildir.
He, ben şuradan bir ateşe tutuyorum da şu anda mecbur kaldım. Kaşıkları bulamıyorum. Şey mi? Çekmeceye mi koydun tahta kaşıkları?
Şuraya herhalde.
Ha, hele. Şuraya koyun ya, bakıyorum kaşık yok makinede sandım. Şunlarla hiç hoşlanmam modern işlerine. Anam babam iş olacak benimki.
Ne diyeceğimi bilemedim.
Uzandım. <laughs> Pirinçlerimi de ıslattıydım. Şöyle süzüyüm.
Da ne diyeceğimi bilemedim. Gene ben kamera açılınca tutukluk geldi bana.
Hal geliyor.
Aynen.
Aslında bunları habersiz çekmek lazım. Konuşurken. Kamerayı açtım mı herkes susuyor. Bir İrem'den başkası susuyor.
Biz dün geldik. Alışveriş yapalım diye geldiydik. Ondan sonra kaldık. Bugün gidecektik. Ablam göndermedi. Akşam biz götürelim. İftarı burada yiyin dedi. Şimdi iftar hazırlığı yapıyoruz. İftardan sonra da Allah nasip ederse evimize, barkımıza yolculuk. Nasip olursa. Gündüz bir çarşıya çıktık. Biraz dolaştık. Bir e, hasta ziyaretine gittik. Hastamız da Ayten abla. Videolardan biliyorsunuzdur. Çok sık çeker ablam.
Evet, tanıyorum.
Ben geçmiş olsuna gidememiştim. Ona geçmiş olsuna gittik. Biraz alışveriş yaptık. Yürüyüş yaptık. Geldik şimdi yemek hazırlığındayız.
İki gündür bir iştahlıca yemek yiyor. Vallahi kalabalık olunca nasıl iyi oluyor. Birbirimize bakıp oturuyorduk karı koca sofrada.
Aynen biz de Tuana'yla ya.
Gitmesinler diye gözüne baktım bugün. <clears throat> Yarına yine baş başa kalacağız, aynı olacak. Bunlar buradayken de diğerlerini de çağırayım dedim. Hepsi bir olsun. Leyl, Leyloş gelin de geldi.
Kolay gelsin. Yapılacak bir iş.
Gurbet gelin daha gelmedi. Yapılacak iş salata vardı.
Gelecek mi de o?
Sen var ya şu.
Heh.
Gelecek, gelecek.
Gelmem demedi miydi?
Yo bilmiyorum dedi, kararsız dedi. Ben de geldim diyorum, hazırlanmış varken düşünür önce dedim ya. Şunu şeyle yapsana onu kocaman kolunu yardım.
Neyle?
Isını kes.
Şu.
Patates soyacağım.
He?
Ay ben onu hiç kullanamıyorum.
Ha bu? O kolay olur.
Vallahi nefret ediyorum o araçtan.
Şunun üstüne şöyle kaselerimizi, tabaklarımızı koy. Kaşıklar koy, bardak koy şuradan. Sen de o işi bil.
Aç bir şey.
Çorbayı ısıtmaya daha erken değil mi?
Erken daha.
Yemeğimiz de pişiyor.
Böyle.
Efendim benim işim bitti. O zaman benimkini halledeceksiniz kızım.
Vallahi anne.
Seninki ne?
Vallahi deme işini bitirip de.
İyi de be, kendi telefonumda ben yapmadım ki.
Salim abine ver de.
Tamam gideceksiniz, beraber halledeceksiniz.
Salim abine ver yapsın. Benim bir şey yok.
Sen telefonun ne işi orada?
Benim hat te, Tuana'nın telefonunu ben kullanacağım ya.
Ha, şey az yap. Şimdi hep çöpe gitti bilmem ki salata.
Aynen. Salata hep kalıyor var ya.
Yeter. He.
Çorba kasesi. Şurada mı?
He orada kaselerde.
Hangisini?
Kaç kişiyik? Ama düşüyor sandım şuraya eğilince. İki,
Çöp şeyi neredeydi?
dört, altı, yedi, sekiz kişiyik.
Şu kaseler az gelir. Şuradan çıkaralım Leyla, şu onlardan.
Kameranın da
Dur şunu bir çekeyim şöyle.
Şundan mı?
He, o yukarıya yetişebilir mi?
Koyayım dedim de.
Ha, onlar fazla sayısı.
Üç.
Sekiz tane. O tabağı da oradan indir.
Beş.
Senin telefon ne olacak?
Şey ya, hakkını çıkartıp sonra
Yok, bunlar bizim telefonla gidecek.
öyle bulacak. Hakan'a sordum, para etmez abla dedi. Ben dedim ihtiyacı olursa veririm dedi.
İhtiyacı olmazsa
Kaç tane çıkarayım hala?
Sekiz kişi, sekiz çıkar.
Şu, şunlardan mı çıkarayım?
Değil mi kız? İki gurbet, iki siz dört. İki de siz altı, sekiz. Evet. Bugün İrem yok. Şunu kaldırayım mı?
Kaldır.
Kaşıklar
Kaşıkları koy. Kaşık diyormuşsun da bizim kızlar gülüyor bana.
Başka, başka bir şey kalmadı.
Başka da yok. Bardakları koydun mu? Tamam. Şu anda bir şey yok. Salatalar olsun, onu tabağa koyalım. Çekilebilirsin, izin veriyorum, oturabilirsin. <laughs>
Yemek de ne güzel koktu.
Ha, şu baharata bayılıyorum ben, onsuz alıştım mı yemek yiyemiyorum.
Hangi baharat?
Şu yedi bahardan alıyor.
Anne hallediliyor seninki.
Şu şeyde çarşıda baharatçı var ya.
He.
Neyin adı?
Hallediliyor seninki.
Ne?
Çarşıda.
Seninki halled.
Sonra ekmeğini eve götürebilir mi?
Hı hı, al.
O keser.
Sini de şeyde makinenin yanında.
Tamam. Hemen serme, hemen serme, daha
Seriyor.
Hemen, he, daha erken hemen ser.
var. Üstünden gelip
Makine var.
Oraya hazırla da.
geçeriz. Pilavın suyunu da
Şeyde mi sen ölçüyor musun?
bire iki koyalım.
Ben rastgele dökerim, öyle bilemiyorum. Ölçüyle bilemiyorum ben.
Şey ıslatınca ama benimki. Pirinci ıslatıp de pirincin cinsine göre de değişiyor.
Is ıslatıyorum ya.
Bazen bir buçuk oluyor su, bazen şey oluyor, iki oluyor.
He. Evet.
Baldoyu hiç sevmiyorum ya.
Ben de sevmem onu.
Kıtır kıtır ne kadar pişirsen
Sütlacın içinden ne çıtır çıtır ağzına geliyor ya ama
çıtır oluyor. Biraz fazla iyi pişsin diye fazla su koysan lapaya dönüyor geri.
şey diyorum ben. Hmm, sütlacı da pişirirken pirincini ısla diyorum. Bir güzel oluyor ki.
Ben de ıslatırım ilk bir. Şey kavurana kadar durur.
Pilav şey olmuyor zaten. Ben ıslatmayınca tutturamam pilavı hiç.
Elini alışıyor.
Ben ıslatmazdım da.
Suyunu hem götüreyim mi?
Hı hı. Sürahi nerede ki?
Şuradan bir yerde koydum sen.
İçeride mi? Aa, içeride. A- ama suyumuz da yok. Aydın. Aydın. Suyumuz yok. Ha, duymadım. Tamam mı hepsi? Sinimiz, tabağımız hazır. Bardağımız hazır.
Suyu da götürdüm şimdi.
Şu anda bir gurbetimiz eksik.
Gurbette mi gelecek?
Dediydim geldiğine bir.
Niye geç kaldı böyle?
O şeyde Yiğit'i spora götürmüş de altıda ne çıkıyor ancak.
Hı.
Elif'le beraber mi götürüyor?
He. Önceden taşıya gidiyorlardı dayılara da şimdi.
Kaç tane alayım
Dur. Ah yeter.
Dört tane.
Daha şey de var, pide ne de var, onu ısıtalım.
He şu ya yüzden gösteriyorum ya. Şu doksan lira, yüz lira soğutuyor. Şu iyi, sabahtan akşama kadar durur.
İlla her şeyin kalitelisi değil mi?
He kaliteli dedik.
Kaliteli
Soğutuyor mu?
Soğutuyor.
Ha.
olmayandan memnun.
Soğutuyor.
Ben de kaliteli olan
Var mı bundan hala?
Bu sıcak. A yüz birde var herhalde.
Hı.
İrem pek eksik kalmazdı.
Şeye baktık.
Ne az eksik kalmış ondan.
Şoktan baktık.
Termostan.
Onda şey ıı, kötüydü, kalitesizdi.
Şu onu çıkartmışım, şuna bir yağ çekeyim.
Ben hep bunu kullanıyorum valla. Ama dikkatli olacağım. Cam için. Hoppalay.
Büyük küçük harfi çevir çevir bir şey olmaz altta.
Hoppalay.
Ha.
Gülfik.
Kime seviniyorsun? Tanıyan bakıyorsun sen kız.
Gülfik.
Senin telefon şarj bitmeden doldurma iPhone'u, tamam mı?
Attı bizi.
Kırmızı yansın öyle baş doldur.
Attı bizi.
<laughs> Bir de onu bellemiş.
<laughs> Onu bekledi şimdi. Teyze.
Saçlar yine geldi gözünün önüne.
Ay!
<laughs> Ka He, karnı doyunca nasıl keyiflendi.
Mamayı içince mutlu mu oldun? He? Ay!
Allah senin cilvelerini sevsinler. <laughs>
Heh, bağlandı mı?
Ay!
Yeter.
Şöyle de büyüteyim biraz.
Şimdi oyun mu oynuyorsun?
Lan bahçe sulayacağım şundan. Çiçek, kaktüsleri başka şeyle sulanmıyormuş da.
Ona mı götüreceğiz?
Ya.
Yoksa burada mı katıp götüreceğiz?
Kase orada koyalım. Burada hangi birini taşıyalım?
Götürüyor musunuz?
Şu pilavları böleyim ben.
Vermediler ama o kadar para yok.
He götür sen onları. Sineye koy. Pilav tabakları orada değil mi? Çayımız da kaynaya dursun.
Başka?
Çorbamızı alalım.
Yemeğe götürüyor mu?
Hı hı. Şuradan tutacak da elin yanmasın.
Bir fotoğraf çekeyim size de atayım.
Aynen.
Oh yemeğe gel.
Ama
Miydin kaldırsam? Annen kaldırtmadı vallahi.
ben de tıka basa yerim sahur yani.
Ne işte. Geri uygunun haberi yok.
Allah'ım şu sofra geldiğine bir bakın ya Rabbim. Allah'ım sen de mi acıktın kuzum benim? Elmalı nasıl da şişer. Yürüyelim anam. Elmalı, elmalı telefon.
Onunla yat. Yat, yat.
Benim kocam da bana alır.
Ne?
Ne yapak?
Al teyze.
He, beraber uyurlar diyor.
Ağlayak da gözler mi olmaz senin elmalın var diye.
Ben sana alamazsın mı dedim.
Gel şunları bir makineye diz Tuana hadi.
Boynuna ip bağlarız. Hani var ya iPhone bağlıyorlar da gezdiriyorlar.
Gösteriyor bana Aydın, görüyor musun? Şöyle etmiş telefon gösteriyor. Sanki benim kocam alamaz.
Yarın bakar iPhone on dört alırım bak.
Ablam da ablam da benim kocam alamaz mı diyor.
Hiç sabah alır sabah.
Bu da almaz diyor.
Al.
Almam mı?
Hayır.
Gaza gelme.
Gel şunları makineye bir diz bak.
Az bir para değil, elli milyar lira.
Kalmadı bulaşık zaten.
Şey, sabah alırım deyince ben de hemen alacağım sandım esas.
Yok, telefonumu yeni aldım ya.
Sevindiydim. Benim kocam iyi video çeksin diye yeni telefon aldı bana Tuanacığım.
Tamam teyze, sakin ol, bir şey söylemedim.
Gözüme sokma o elmalıyı.
Bir de en büyük telefondan aldıydım o zaman.
Güle güle kullan.
Ha, güle güle kullan da yani kılıfını tak tak.
Kılıf neydi?
Tatlı az mı kalmışmış şimdi?
Az kalmış değil hiç yok.
Var ya.
Hani ya? Yeter mi?
Var.
Ha, ya ufacık doğrasaydım.
Ha şunu. Herkes birer tatsaydı.
Sen ye işte yiyeceksen ne yapalım?
Yok, sigara yaktım ben. Sen seven kuru şeyi.
Tamam yemeyeceksen, yemeyeceksen benim gözüm var da zaten.
Tuana koyacak mı makineye?
Gidiyorum işte, ben sigara yaktım.
O yemez yemez.
Bilmiyorum.
Onun öyle dediğine bakma.
Şey diyor ya, en çok erindiğim şu iş. Müge diyor ya, anam ev hanımlığı nasıl zormuş.
Hı. Oturdum ağladım diyor ya.
Yemeği, he, yemeği yapıyorsun, yiyorsun, hazırlıyorsun. Kaldırıyorsun, bir de daha tencereleri boşaltıyorsun diyor. En zor tarafı esas da bu.
Burada değil değil mi çocuk?
Şunları da dökelim.
Tuana yapsın artık.
Birleştireyim mi bunu?
Haydi.
Bırakın bir şey yok zaten.
Tuana. Haydi. Haydi kadar.
O temiz değil Leyla.
Değil mi?
Makine temiz değil.
Ben yıkayayım sonra da yerleştirsin o zaman.
Yıkayacağım mı? Suya tut tut koy.
Ha işte geçeyim.
Ha, yıkayacağım deyince bazısı deterjan da.
Leyla patlıyor mu?
Yok. Tamam. Ha, çay demliyor.
Ne taraf sıcak?
Çay demlendi mi?
Şunu alayım. Ne hadi?
Çay demlendi mi diyor.
Yeni, yeni demliyor yeni biz.
Şu taraf mı sıcak?
Çocuğun yanında içmiyorum. Bizim yanımızda hep dumanlı bizim.
Ya size bakma, size bir şey olmaz ya.
Niye? Acı patlıcanı kırağa çalmaz, iyi mi? Yemeğimi de yedim, benim görevim bitti değerli takipçilerim. Artık gençlerim, ben şuraya bir oturayım. Yaşlılar oturacak, gençler çalışacak.
Hı?
Elma almışken dursun.
Çaydanlığı da alın gelin. Burada mı donacaktı?
He, soğumasın. Şu soframızı da çırpayım
Anne poz ver.
O ne be?
mı?
Çok güzel, saçmalama.
O yanaklarındaki al al kırmızılık ne?
Allık o filtre.
Hiç de allık değil. Bebek şeyi gibi.
Kısayım mı altını?
He?
Çayın altını kısayım mı?
Ya anne.
Kısık zaten.
Yo yanıyor da kısayım mı?
He, açık mıydı?
Eniştem kupayla mı içiyordu?
He.
Kaynamadı.
Şöyle hem demlensin hem kaynasın.
Şu masayı da kısayım.
Abo videoda şu şarkı çıkar da millet beni şey zanneder.
Sofra orada dursun da.
Çay demleneli bayağı oldu mu, bekleyecek mi?
Daha yeni demledik, o demlenmedi daha. Çöpümüzü de dışarı koyduk mu? Tamam, Tuana çay sende.
Tekrar hayırlı akşamlar değerli takipçilerim. Artık yolcuları evlerine götürme zamanı geldi. Şöyle elimle de götüreyim, evlerine yerleştireyim. Çantaları çok olduğu için gündüzden salmadım minibüsüne. Akşam götürelim diye. Şurada mı? Hiç görünmez de. Sen arıyor.